Gelişmeleri takip edeceğiz.
Very closely.
Güney-Doğu sınırımızdaki yakinen takip edeceğiz buradaki gelişmeleri.
I look forward to further contacts uh, between Ankara and Moscow, and uh, I call for calm and de-escalation.
Ankara ve Moskova ile temas kuracağız. Şu an için tansiyonun düşürülmesi çağrısını yapmak istiyorum.
Diplomacy and de-escalation are important to resolve this situation.
Diplomasi ve tansiyonun düşürülmesi, krizin çözülmesi açısından çok önemlidir.
So then I'm ready to take your questions.
Birkaç soru alabilirim.
Sir, do you believe uh, the Russians are saying that the plane was
Efendim,
indeed over Turkish airspace and that Turkish airspace was indeed violated?
Türk hava sahasının ihlal edilmediği öne sürüldü Ruslar tarafından.
The uh, Allied uh, assessments uh, we have uh, got from uh, uh, several allies during uh, the day uh, are consistent with the information we have uh, been uh, uh, provided with uh, from uh, uh, Turkey.
Bunun için neler söylersiniz? Birçok değerlendirme aldık.
So uh, the information we have uh, from other allies uh, is consistent with what we have got from uh, Turkey.
Türkiye'den konuya ilişkin değerlendirmeler aldık. Elimizde olan bilgi diğer müttefiklerle uyumlu, yani Türkiye'nin açıklamalarının doğru olduğunu gösteriyor diğer müttefiklerden aldığımız bilgiler.
Uh,
Uh, my name is Nashinu. I'm from That you are continue looking at the development. How could be your position if the tension rates between Russia and Turkey?
Gelişmeleri takip edeceğiz dediniz. Eğer tansiyon yükselirse Rusya ve Türkiye arasında NATO'nun pozisyonu ne olacak acaba?
I think I've expressed very clearly that what we are calling for now is calm and de-escalation.
Net bir biçimde ifade ettim.
This is a serious situation, this is a situation which uh, calls on uh, that we all are uh, uh, prudent and that we all uh, contribute to de-escalating uh, the situation.
Tansiyonun düşürülmesi gerekiyor. Ciddi bir durum söz konusu. Hepimiz ihtiyatlı olmalıyız ve tansiyonun düşürülmesine katkı yapmalıyız.
And that's also the reason why I welcome uh, further contacts between uh, Moscow and Ankara.
Dolayısıyla Ankara ve Moskova arasında temas kurulmasını olumlu karşılıyorum.
There has been contacts, and we welcome even more contacts to partly to resolve this concrete uh, incident, but also to continue to work on uh, the uh, development and also uh, uh, the strengthening of mechanisms to avoid these kind of situations in the uh, future.
Temas kuruldu Ankara ve Moskova arasında. Bu olumlu bir gelişme. Birlikte çalışarak ilerlemeliyiz. Özellikle böyle olayların bir daha yaşanmaması için elimizde olan mekanizmaları güçlendirmeliyiz.
And actually, inside the alliance, we are now discussing how we can uh, develop uh, better and improved measures for uh, transparency, for predictability, and for uh, risk reduction, because we have to avoid uh, this kind of incidents.
Birlik içerisinde nasıl önlem alabiliriz? Bunu görüşüyoruz. Nasıl daha şeffaf olabiliriz? Nasıl önlem alabiliriz? Riskleri nasıl indirebiliriz?
We have to uh, avoid uh, that situations, uh, incidents, accidents spiral out of control.
Bunları değerlendiriyoruz. Çünkü böyle olayların bir daha yaşanmasını istemiyoruz.
And uh, therefore, this is a, sit a serious situation. But I think that uh, the whole uh, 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 new security environment we are facing uh, along NATO borders uh, just uh, underlines the importance of uh, focusing more on uh, predictability, uh, transparency, and uh,
Ciddi bir durum söz konusu. Bu yeni güvenlik ortamına hepimiz ayak uydurmalıyız. Daha çok şeffaflığa odaklanmamız, tahmin edilebilirliğe, öngörülebilirliğe odaklanmamız gerekmektedir.
Um, Mister Secretary General, what does this say about the ability for allies To work together with Russia in Syria?
Sayın Genel Sekreter, Müttefiklerin Rusya ile birlikte çalışma olasılığı nedir acaba?
Uh, are the tactics just... Um, Mister Secretary General, what does this say about the ability for
The common enemy uh, should be ISIL, and uh, I would all efforts uh, to fight uh, ISIL, and uh, that uh, all of us, also Russia, uh, guided by the overarching goal of uh, defeating uh, ISIL.
IŞİD ortak düşmanımız olmalı. Bütün çabalarımızı IŞİD'le mücadeleye vermeliyiz. Hepimiz bu yönde çaba göstermeliyiz. Rusya'nın hedefi de IŞİD'i yok etmek olmalı.
Uh, what we have seen is that uh, uh, most of the uh, attacks by Russia so far has uh, been targeted uh, towards targets uh, in parts of Syria where uh, ISIL is not present.
Gördüğümüz şey Rusya'nın yaptığı operasyonların çoğunun Suriye'de IŞİD'in var olmadığı yerlere yöneldiği noktasında.
Uh, and so uh, we will uh, all efforts to fight ISIL.
Dolayısıyla çabalarımızı IŞİD üzerinde yoğunlaştırmalıyız.
And uh, our common enemy is uh, ISIL.
Çünkü IŞİD bizim ortak düşmanımızdır.
Therefore, uh, I will also uh,
Dolayısıyla
uh, all efforts to strengthen the fight against ISIL.
tüm çabalarımız IŞİD'le mücadele noktasında yoğunlaşmalı.
Robin Emmott from Reuters. I wondered if you'd had any contact with the Russians or you planned any contact.
Ruslarla bir temas kurdunuz mu efendim ya da böyle bir planınız var mı?
There have been contacts uh, between Ankara uh, and Moscow uh, and, and Russia, but uh, so far there has been no direct contact between and, uh, and Russia.
Ankara ve Moskova arasında temas oldu. Türk yetkililerle Rus yetkililer görüştü ama NATO ve Rusya arasında direkt bir temas olmadı şimdiye kadar.
But uh, we have uh, Turkey and NATO allies has been with, uh, with Russian authorities.
Türkiye ile temasımız oldu.
First row.
Do you have any more clarity as to sorry, do you have any more clarity as to how the plane was actually shot down? Because that's disputed, whether it be surface to surface or uh, surface to air or um, ground to air missile, air to air or ground to air missile.
Uçak nasıl vuruldu? Buna ilişkin daha net bir bilgi verebilir misiniz acaba?
I will, I will be careful going too much into specifics and too much into details, but what I can confirm is that the assessments we have from allies are consistent with what uh, uh, Turkey uh, briefed us uh, about uh, earlier today.
Dikkatli olmak istiyorum şu noktada. Çok fazla detay paylaşmak istemiyorum ama müttefiklerden aldığımız tüm değerlendirmeler birbiriyle uyumlu ve Türkiye'nin bize verdiği briefingle ölçüş, örtüşüyor.
Thank you very much. Good evening.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.